Kuruluşunda benim ve dava arkadaşlarımın da hizmet verdiği, görev aldığı Harran Üniversitesi bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Malum. bin dokuz yüz doksan dört yılında Siverek'te Meslek Yüksekokulu açıldı. Şu anda Meslek Yüksekokulu galiba beş ayrı branşta eğitim veriyor. iki bin on altı yılında da Harran Üniversitesi'ne bağlı olarak bir fakülte açıldı. Uygulamalı Bilimler Eğitim Fakültesi olarak açıldı. Şu anda bu iki eğitim kurumunun, yani Meslek Yüksekokulu'yla e, Eğitim Fakültesi'nin toplam sekiz yüz elli öğrencisi var. Şimdi sekiz yüz elli öğrenci çürük çarık tedbirlerle şimdiye kadar eğitimini sürdürdü ve öğrenciler çeşitli evlerde kiralık olarak oturmak veyahut da bazı insanların e, iyilik yaparak kendilerine verdiği imkanlarla, biraz da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün geçen yıl mesela e, verdiği geçici bir tedbirle ne yaptı? Bunlar öğrencilerin ihtiyaçları giderildi. Şu anda sekiz yüz elli öğrencimiz var. sekiz yüz elli öğrencinin tercihiyle yapılan bir işin sonunda şu anda öğrenciler yavaş yavaş Siverek'i terk edip gidiyor. Çünkü oturacak ev bulamıyorlar, kalacak pansiyon bulamıyorlar. Zaten otuz yıla yakın bir zamandır açılan Siverek'teki Meslek Yüksekokulu okulu ve fakülteyle beraber hala bir yurt yapılmış değil. Özel yurtlar da yok ve orada olması gereken bazı binaların da çatlak olması, deprem e, hasarında olmasından dolayı öğrenciler büyük mağduriyet yaşıyor. Şimdi burada e, bilinen olay bu. Peki bu işin çözümü nerede? Şimdi e, galiba gazetelerimizin, gazetecilerimizin başvurusuyla İl Gençlik Spor Müdürlüğü yeni bir ihale açacağını ve bakanlığın bu işe para ayıracağını ve ihale sonunda öğrencilere yurt yapılacağını ifade etmişler. Fakat yurt yapılması aşağı yukarı ihale aşamasıyla beraber bir buçuk iki senelik bir zamanı işgal ediyor. Peki bu iki sene boyunca öğrenciler nasıl yaşayacak? Bu iş için görev başta rektörümüze düşüyor. Rektörümüz çevre imkanlarını araştırarak ve çeşitli e, dinamikleri harekete geçirerek bir tedbir alma yoluna gitmeli bir. İkincisi, rektörümüz ve sayın valimiz, sayın valimiz bu işe el atmalı ve bu işte doğrudan doğruya devletin tüm imkanlarını seferber ederek acil tedbirler alınmalı. Yani geçici de olsa acil tedbirler alınmalı. Çünkü vatandaş kaçıyor artık şeyden, e, Siverek'ten.
Yani yer bulamıyor. Yani en küçük evin kirası sekiz on bin lira. Öğrencilerin sekiz on bin lira verecek hali yok. Dolayısıyla sıkıntılar başlıyor. Milli Eğitim Müdürümüzün bu işe el atması lazım biraz da. Neden? Çünkü oradaki geçen sene yapılan tedbir sonucunda e, alınan, verilen, tahsis edilen bina yeniden e, geri alınmış. Fakat bunun bir daha tahsisi için uğraşılmalı. Üçüncüsü de belediyeler bu işe el atmalı. Ama en önemlisi Siverekli buna el atmalı. Siverekli hayırseverler, Siverekli iş adamları, Siverekli esnaf el atmalı. Bu işin bir an önce çözülmesi için bütün dinamiklerin gözden geçirilmesi ve harekete geçirilmesi lazım.